Ya kardeşim, Almanya'ya işçi olarak gelmek istiyorsunuz ama sanki Almanya'da cennet ha. Ne var oğlum Almanya'da? Yaşıyorsunuz işte cennet vatanımızda. <laughs> Böyle diyerek sizin aklınızla dalga geçen bazı Almanya'da yaşayan tuzu kuru Türkler var. Bunları görüyorum. Facebook'ta görüyorum, Twitter'da görüyorum, Instagram'da görüyorum, TikTok'ta görüyorum. O insanlar sizin aptal olduğunuzu iddia ediyorlar. Sanki siz gerçekten de Almanya'nın cennet olduğunu düşünüyor musunuz? Bu insanlar da aşırı aydın insanlar olarak Almanya'da cennet değil kardeşim, ne işiniz var Almanya'da deyip sizin aklınızla dalga geçiyorlar. Facebook'ta iş arama niyetiyle yayınlar çıkıyorsunuz, diyorsunuz ki işte ben kaynakçıyım, boyacıyım, bu kadar bu işi yaptım, kebapçıyım, şu işleri yapabiliyorum diye resimler paylaşıyorsunuz. Hemen Almanya'da yaşayan bazı Türkler altına yorum olarak düşüyorlar. Ne var kardeşim Almanya'da? Almanya'da insanlar sürünüyor, siz cennet vatanımız. Ya siktir lan buradan gerizekalı. Bu insanlara takmayın arkadaşlar. Kendim bizzat iki sene önce Türkiye'de yaşayan, Türkiye'de çalışan bir insan olarak şu an Almanya'da çalışıp da kazandığım hayat arasında dağlar kadar fark var. İki gün önce İspanya'dan tatilden geldim. Resimlerini korun buraya. Türkiye'de kaynakçı olarak çalışarak ben İspanya'yı haritada anca görürdüm. Ama uçağa bindim, uçtum. Valencia'da sekiz gün tatil yaptım. Uçağa bindim, geri döndüm. Şimdi de keyif çayı içiyorum. Geçen bir video görmüştüm. Bir Türk abla şey diyor. İngiltere'de bu çayı saat
İngilizler saat beşte çay içiyor. Keyif çayı içiyorlar. Bizimkisi kahır çayı. Keşke bizim de durumumuz İngilizler gibi iyi olsa da biz de keyif yapsak, keyif çayı içsek. Ama bizde o yok. Çalışan taş üstüne taş koyamıyor. Yolunu bulan, yalakalık yapan da zaten yolunu bulmuş.
biz niye bu çayı keder çayı, gam çayı olarak içiyoruz diyor. Gerçekten güzel bir serzenişti, güzel bir haykırıştı. Ablayı tebrik ediyorum. Keyif çayımı içerken sizin de keyifleneceğiniz bazı haberlerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Almanya dünyanın, bak dünyanın gelişmiş ülkeleri arasında en kolay göç edilebilir ülkesi haline geldi. İki gün önce Alman Federal Meclisi'nden geçen yeni göç yasasıyla birlikte Almanya'ya işçi olarak gelmek isteyen arkadaşların önünü ahanda böyle açtı. Böyle falan da değil, ahanda böyle açtı. Mesleğin yoksa da Almanya işçi olarak gelebilirsin. Varsa zaten gelebilirsin. Üniversite mezunuysan da gelebilirsin. Lise mezunuysan da gelebilirsin. Elinde bir meslek varsa zaten gelebilirsin. Diyeceksin ki Dadali niye insanlara umut veriyorsun? Arkadaşım tabii ki de mesleği olan bir insanla mesleği olmayan bir insanın vermesi gereken emek aynı olmayacak. Ama yeteri kadar emek verdiği zaman hepsi gelebilecek. Bu yasa benim kanımca yedi sekiz sene sürecek. Bu yedi sekiz sene içerisinde Almanya'ya geldin geldin. Gelemezsen bir altmış yetmiş sene daha Almanya'ya gelmek bir hayal olacak. Eskiden de böyle oldu. altmış yetmiş sene önce Almanya Türkiye'den işçi aldı, dünyadan işçi aldı. Ondan sonra bir daha da işçi almadı. Fırsat bu fırsat, kulaklarını aha da şöyle aç, benim gibi kepçe kulakların varsa aç, iyi dinle. Almanya'ya gelmek istiyorsanız evet burası cennet değil. Evet buraya geldiğinizde iki sene belki üç sene zorluk çekeceksiniz. Sonuçta bir yeni ülkeye gidiyorsun. Doğum yapmak gibi düşün kardeşim. Doğum öncesinde de sancı çekersin. Doğum esnasında da sancı çekersin. Doğum yaptıktan sonra da sancı çekersin. Ama ne olur ondan sonra evladını alır seversin değil mi? Aha da göç etmek de böyle bir şeydir kardeşim. Gelmek de zordur, adapte olmak da zordur Ama iki sene sonra benim gibi huzurlu balkonunda çayını içersin. İspanya tatilinden gelmişsindir. Bir ay sonra Yunanistan'a tatile gideceksindir. İki ay önce Türkiye ziyareti yapmışsındır. Arabanı almışsındır. Telefonun son model, bilgisayar, yukarıda bilgisayar, aşağıda bilgisayar, emeklilik sigortaları. Oh dersin, yatarsın yerinde kardeşim. Ben bunları söylerken Almanya'da yaşayan bazı Türkler çıldırıyor. İstediğiniz kadar çıldırın. Kafam girsin. Dünyanın en refah ülkesinde yaşayıp da bu ülkeyi karalıyorsanız sizlere kafam girsin. Bundan daha ötesi var mı kardeşim? Uzayda mı yaşayacaksın? İşte bu insanlara hiçbir şey beğendiremezsin kardeşim. Evet, Alman Federal Meclisi dediğim gibi göç yasasını onayladı. Artık Almanya çok daha kolay göç edilebilir ülke olacak. Nüfus yaşlandı. Kardeşim bu moruklarla iş yürümüyor. Burayı biçmek lazım. Geçen balkona iş yaptıracaktık. İnşaat firmasını aradık, gelmedi bile ya. Fiyat vermeye gelmedi la abi. Bir iş yaptıracaksın, yaptıramıyorsun. Evini boyattıracaksın, boyattıramıyorsun. Allah'tan diyorum böyle kalorifer falan bozulmuyor kışın falan da. Bozulsa yani yaptıracak adam bulamayacağız. Yaptıracağız ama belki üç ay sonra. Dolayısıyla Almanya dedi ki dünyanın her yerinden bizim işçileri kendimize çekmemiz lazım. Mesela A B mavi kartla ilgili güzel kolaylıklar var arkadaşlar. Bu üniversite mezunları için geçerli. Üniversite mezunu olmayan işçiler için de daha güzel şeyler var. üç bin beş yüz euroya indirdi brüt maaşı ve yan dallarda da çalışabileceksiniz. Mesela diş hekimiyseniz Almanya'da diyelim ki diş hekimi olarak iş bulamadınız ama ne oldu? Kasiyer olarak iş buldunuz. Yapabilirsin. Hiç sorun değil. Eskiden sorundu ama şu an değil. Yeter ki maaşın brüt olarak üç bin beş yüz üstü olsun ya da üç bin beş yüz olsun. Mesela ben kaynakçı olarak diyeyim. Brüt maaşım üç bin beş yüzün üstünde. Ne kadar olduğunu söylemeyeceğim ama üstünde. Mesleğin yoksa meslek edinmek için, mesleki eğitimi almak için Almanya'ya öğrenci olarak gelebileceksin. Yaş sınırı vardı eskiden. Şimdi yok. Yalnız B bir seviyesinde Almanca bileceksin. Burası da artık yapacak bir şey yok. Sonuçta burada eğitim alacaksın. B bir seviyesi gözünüzde büyümesin. Bir sene TikTok'a girmeyeceksin, Instagram'a girmeyeceksin, o böyle kaydırmalı videoları izlemeyeceksin. Üstüne düşeceksin. Bir sene sonra emek harcayacaksın. B bir seviyesinde sertifikanı alırsın. Almanya'ya bir mesleki eğitim alabilmek için buraya gelip mesleki eğitimi aldıktan sonra da, bu arada şunu, şunu söyleyeyim. Meslek eğitimi aldığınız esnada da maaş alıyorsunuz birçok meslekte. O maaş tamam tam bir usta maaşı olmuyor ama burada geçinmenizi her türlü yarayacak bir maaş oluyor. Onu da söyleyeyim. Fırsat kartı onaylandı tabii bunun içerisinde. Fırsat kartı kendi içerisinde bir dünya. Almanya'ya işçi olarak gelebilmek için bazen iş bulmanız gerekebiliyor. Ama Türkiye'de yaşayarak Almanya'dan iş bulmak bazı konularda zor olabiliyor arkadaşlar. Zaten halihazırda Türkiye'de yaşayıp da Almanya'da aktif olarak iş arayan arkadaşların kendisi de onay verecektir. Bu insanlar C V'leri gönderdikleri zaman buradaki firmalara gelin bir görüşelim diyorlar. Bu da bir zorluk yani, bu insanlar bilmiyorlar ki Türkiye'den bir Türk vatandaşının Almanya'ya gelmesi öyle kolay kolay mümkün olmuyor. Almanya bunun farkına vardı. Dedi ki fırsat kartı diye bir şey çıkartalım. O insanlar buraya bir yıllığına iş aramaya gelebilsinler. Bir yıl sonra da iş bulurlarsa geldikleri gibi de bulabilirler. Ama mesela diyelim altı ay sonra da bulabilirler ama bir sene sonra da bulabilirler. Bir yıl sonra da iş bulurlarsa sonsuza kadar Almanya'da kalsınlar. Burada bu konuyla ilgili daha kapsamlı video çekeceğim. Çünkü burada puan sistemi de var. Mesela diplomanız varsa dört puan alıyorsunuz. Mesela işte Almanca belli bir seviye kadar dil bilginiz varsa iki puan alıyorsunuz. İngilizce varsa bir puan alıyorsunuz. Yaşınız otuz beş yaşından küçükse belirli bir puan alıyorsunuz.
Eşiniz varsa ve bir meslek sahibiyse oradan da puan alıyorsunuz. Değişik konulardan puan alma şansınız var. Bunları bir araya getirdiğinizde altı puanı yakaladığınızda da fırsat kartıyla birlikte Almanya'ya bir yıllığına iş arama vizesi alabiliyorsunuz. Bazı mesleklerde ben bir haftada iş bulabileceğinizi düşünüyorum. Şunu söyleyeyim, ben kaynakçı olarak bir haftada iş bulmuştum. Aklınızda olsun. Ondan sonrasını siz kendinizde şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Ailenizle birlikte direkt ilk gün ailenizle birlikte Almanya'ya göç edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Almanlardan daha avantajlı durumda oluyorsunuz, biliyor musunuz? Normal bir Alman birisiyle evlenirse, mesela Türk ya da Rus fark etmez, yurt dışından birisiyle evlenirse o Almanın eşine A bir seviyesinde Almanca öğren diyor, evinin kaç metrekare olduğunu soruyor, maaşının ne kadar olduğunu soruyor, bir sürü olay soruyor da soruyor soruyor. Ama Türkiye'den bir işçi olarak gelmek isteyen bir işçiyseniz eşinizden hiçbir şey sormuyor. Sizden de bir şey sormuyor. Yeter ki işçi gelsin buraya. Bakın kırk yıllık, altmış yıllık, yetmiş yıllık, otuz, yani Almanya'da doğmuş, yani bin yıllık Almanya geçmişi olan birinden daha avantajlı oluyorsunuz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Eşiniz ve çocuklarınızla birlikte ilk günden itibaren Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Bu da kendi içerisinde bir videoyu hak ettiren bir konu. Bununla ilgili de video çekeceğim. Turist vizesiyle Almanya'ya gelip de iş bulursam burada kalabilir misin diye soru soran arkadaşlara güzel bir haberim var. Evet, turist vizen varsa bugün Almanya'ya gelip burada iş bulduğunda işçi vizesine çevirip burada kalabiliyorsun. Bu da mümkün olacak. Yeşil pasaport sahibi olan arkadaşlar bence çok şanslısınız. Çünkü yeşil pasaportla buraya gelip direkt iş bulup kalabilirsiniz. Yalnız şunu söyleyeyim, halkımızın şöyle bir inancı var. Sanki turist vizesi almak daha basit. Hayır arkadaşlar, turist vizesi işçi vizesinden çok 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 daha zor. Ve şu an imkansız gibi bir şey. Bilmiyorum, haberlerde duymuşsunuz. Almanya artık Schengen vizesi vermiyor. Almanya artık turist vizesi vermiyor. Bu haberler yapılıyor. Gerçekten de vermek istemiyor Almanya. Diyor ki kardeşim işçi olarak gel ya. Çünkü çok iltica geliyor Türkiye'den. O yüzden de vermiyor. Yani sizin halihazırda turist vizeniz yoksa siz turist vizesi alarak geleyim de orada kalayım falan, boş verin bunları. Siz normal direkt ya fırsat kartı ya da işçi vizesiyle Almanya'ya gelmenin yollarına bakın. Ben de her zaman şunu derim. Almanya'ya gelmenin en büyük anahtarı, gerçekten bu anahtarı bulduysanız ne olursa olsun geliyorsunuz. Bir işveren bulmak. İşveren bulmak da gözünüzde o kadar büyümesin arkadaşlar. Türkiye'de çok Türk var, çok Türk işveren var. Ya da Alman işveren ama içerisinde Türk çalışanı var. Yani siz Almanca bilmeseniz dahi o insanlarla iletişime geçtiğinizde oradaki patron şunu diyor. Alayım bunu şu Türk çalışanın yanına verim, çalıştırırım. Ya da Türk işverense diyor alayım ben bunu her türlü çalıştırırım. Kısmetinizi Facebook'ta olur, Instagram'da olur, Arbeitsagentur'un kendi sitesinde olur, iş arama bölümünde olur. Kısmetinizi sürekli arayın, güzel bir C V gönderin. Kendinizi açıklayacak, mesleki deneyimlerinizi açıklayacak C V'lerinizi gönderin ki o insanlarla iletişimde olmuş olun. Evet arkadaşlar, göç yasası uzun bir yasa. Bu konuyla ilgili daha bir sürü video çekeceğim. Ben Deniz Dadali. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden ricam bir like atın, abone olun olmadıysanız. Bundan sonra bakın bugünden sonra tatilden geldim. Aşırı bir aktif döneme başladım. Sürekli video gelecek ve canlı yayınlara önem vereceğim arkadaşlar. Sizden Ricam bu videolarımı beğenin, abone olun, beni destekleyin. Ben de sizlere böylesine videolar çekerek destek vermiş olayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizlerle dalga geçen buradaki bazı tuzu kuru Türklerin söylediklerine aldanmayın. Almanya cennet değil ama kıyasla baktığımız zaman Türkiye'den belki yüz, belki bin kat daha güzel. Kendinize iyi bakın.